O kurşun benim içindi.
Efendim, beni görevin bir parçası yaptınız. Bu benim için yeterliydi. Bu yüzden de vurulmanıza asla izin veremezdim.
Üzgünüm. Gerçekten üzgünüm.
Hayır. Üzgün olmayın. Bakın, mutluyum. Çünkü ben görevim için ölmüş olacağım efendim. Bir polis memuru için bundan daha onurlu bir şey yoktur efendim.
Efendim böyle şeyler söylemeyin lütfen. Lütfen. İyileşeceksiniz. Bakın Sai şimdi sizin için dua ediyor.
Sizden bir ricam var. Benim kızım delidir. Lütfen onun sözlerine aldırmayın.
Merak etmeyin. Aldırmıyorum.
O delidir. Ama kalbi temizdir. Çok iyidir.
Biliyorum.
Beni ölüm korkutmuyor. Tek üzüldüğüm kızımdan ayrılmak. Kızımı bir daha görememek. Onun benden başka kimsesi yok. Efendim, bana bir söz verin. Ben seni iyi yetiştirdim ama yine de lütfen hep, lütfen hep kızım Sai ile kal. Onunla lütfen söz ver.
Ameliyat etmemiz gerekecek. Eğer kurşunu vücudundan çıkaramazsak onu kurtaramayacağız.
Bana söz verin lütfen.
Efendim. Söz veriyorum. Sai ile ilgileneceğim.
Efendim, anlamaya çalışın. Ameliyatı almamız gerekiyor. Lütfen.
Hadi.
O iyi olacak değil mi?
İyi olacak, iyi olacak hadi.
Bayım, adak tepsisi var mı? Ya, babama bir şey olmayacak, bir şey olmayacak. Aa, bir de yaprak.
Bayan, para üstü.
Bayım, biraz süt verin. Bir şey olmayacak. Yüce Tanrım onu koruyacak.
Hemşire.
Sai.
Hayır. Babama bir şey olamaz, hayır. Bir şey olmamalı.
Doktor bey. Kamal abi iyi mi? Bir şey yok öyle değil mi?
Elimizden geleni yaptık. Ama onu kurtaramadık. Çok üzgünüm.
Abi! <laughs> Abi.
O zaman beni onurlandır. Bu görevde sizlere yardım edeyim. Ameliyattan sağ çıkmayabilirim. Bana bir söz verin. Bak, benim kızıma, Saime sahip çıkın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.